Elif, Elif, Elif. Anneciğim sesleri duyuyor musun?
Anne ne oldu? Yo anne, telefona dalmışım.
Bak bak dinle, sesi dinle. Elif telefonu açar mısın? Telefondan mı geliyor o ses? Aa, yine telefondan değil. Anneciğim duyuyor musun? Gizemli sihirli bir ses. Çok güzel bir ses geliyor. Aa, bak şimdi dinle. Ne oldu Elif?
Telefonumun şarjı bitti anne.
Tamam neyse ben hemen babana seslenip geliyorum, tamam mı? Murat.
O benim odamdaki sihirli ses. Vakti geldi. Gitme zamanı.
Bücür, Bücür de o sese gidiyor. Bücür duyuyor musun sesleri? Sihirli bir ses. Aa dur. Babiş nerede? Dur Murat. Murat neredesin? Murat neredesin?
Ne oldu ya?
Sesi duyuyor musun?
Evet evet bir ses var, evet evet.
Böyle sihirli bir ses sanki, böyle nasıl diyeyim, film gibi, efekt gibi.
Evet.
Bak bak.
Nereden geliyor?
Bücür de oraya gitti. Bücür.
Ses oradan mı geliyor yoksa?
Ses oradan mı geliyor yoksa? Yok ya, oradan gelmiyor Elif. Elif aşağıda. Gel buraya gel. Elif niye odanın kapısını kilitlemiş ki? Neyse gel hadi gel. Aşağı inelim. Bu sesi bulmamız lazım. Elif aşağıda bekliyor, yürü.
Elif!
Elif. Ne kadar güzel bir ses. Murat bu sefer bebek ağlaması değil, farkında mısın?
Evet evet değişik bir ses bu ya.
Bak dinle.
Evet.
Böyle sanki bir anda ışıklar yanacak, böyle ışık parlayacak böyle bir anda. Böyle bir şey çıkacak, peri çıkacak gibi. Bir dakika ya. Elif nereye gitti? Elif. Murat telefonu da buraya bırakmış. Elif yok. Murat sesi bulalım ilk önce. Dur Elif Sinem nerede bilmiyorum ama önce sesi bulalım.
Ses nereden geliyor?
Elif galiba sesi arıyor. Gel bakalım Murat, dışarıdan mı geliyor acaba ses? Murat dışarı bakalım hadi gel. Elif Sinem de sesi arıyor galiba. Geç bakalım. Aa burada bir kedi var. Yok ya, bu kedi sesi değil.
Evet bu yok, bu değil.
Dur bakalım bir tane. Nereden geliyor bu ses? Acaba Murat birileri falan mı açtı bu sesi? Ne bileyim, komşumuz falan projektörden şey mi, film falan mı seyrediyor?
Bilmiyorum ki ya.
Bakalım. Yok Murat, kimseler yok. Bak ses de uzaklaştı, gördün mü?
Bu ses nereden geliyor?
Tekrar içeriye gireceğiz. Ses evden geliyor, bizim evden geliyor. Hadi gidelim gel. Gel Bücür, dur Bücür. Murat. Bir dakika ya, tabii tabii. Murat gel gel. Elif Sinem, Egemen Egemen. Egemen film seyrediyordu.
Buradan mı geliyor acaba?
Evet oradan geliyor galiba. Dur bakayım.
Vakti geldi, vakti geldi, vakti geldi. Şimdi periye dönüşme zamanı. Senden ses geliyordu, pardon.
Murat sen Egemen'in odasına git, bir tane Egemen'e bak, ses oradan mı geliyor? Ben de aşağı bakacağım, tamam mı?
Tamam olur.
Dur önce dış kapıdan mı baksam acaba? Hadi sen bir tane bak da gel. Nereden geliyor bu ses? Nereden geliyor? Ee, burası da karanlık. Burada da bir ses falan yok. Nereden geliyor bu ses? Murat!
Buradan da duyamadım. Elif'in odasından geliyor gibi geldi ya bana ses.
Elif'in odası mı? Bücür de orayı göstermişti. Dur geliyorum yanına hemen. Aşağıda inmedim ama galiba ses burada yakınlaşıyor, değil mi?
Evet evet şurada yakınlaşıyor ya.
Dinle bakayım Murat.
Evet.
Buradan geliyor gibi.
Gerçekten mi ses buradan geliyor?
Bir yandan gireyim böyle korkuyor mu?
Yok bir anda girme, dur ben de dinleyeceğim. Baksana ses buradan geliyor. Elif Sinem film seyrediyor o zaman ya.
Evet evet.
Bir, iki, üç deyince açacaksın, tamam mı? Bir, iki, üç. Aç bakalım. Elif.
Eyvah, yakalandım.
Elif sen bir periye dönüşmüşsün anneciğim.
Evet.
Elini aç bakalım, sana bir hediyem var.
Açtım bakalım.
Hokus pokus abrakadabra.
Aa Murat bak bana hediye getirdi bu peri.
Aa. Ben de hediye istiyorum ya. Bana da hediye ya.
Hadi aşağı inelim gel. Murat hadi bu periyi alalım, aşağı inelim.
Hadi gel Peri.
Yürü bakalım peri yürü. Ay Elif çok güzel bir peri olmuş Murat.
Peri çok güzel olmuş ya. Evet.
Şunun güzelliğine bakar mısın? Elif şöyle bir gel bakayım gel. Bücür bücür bize işaret etti senin odanı ya. Dön bakayım şöyle bir görelim seni.
Evet. Ya kanatlar nasıl oynuyor bunun ya?
Şuna bak, sen uçabiliyor musun?
Ayakkabımı giyelim bakalım.
Perinin ayakkabısı var mı? Bakalım bakalım. Bu perinin ayakkabısı yok.
Hadi giyelim. Üç, iki, bir.
Ha, çok güzel. Ben de istiyorum bu ayakkabıdan.
Evet.
Seninki içeride.
Bana da mı hazırladın?
Evet ama seninki topuklu.
Benimki topuklu mu? Ay teşekkür ederim Peri. Hadi içeriye gidelim. Hadi aşağı inelim yürü. Ay şu kanatlara bak.
Canım bücürüm.
Murat bu peri sence uçabiliyor mudur? Elif sakın uçup gitme anneciğim, tamam mı?
Evet uçuyor ya.
Ben Elif'in bu haline bayıldım.
Kanatları var çünkü bunun.
Şuna bak. Hareket ediyor. Bücür'ün bakışına bak, şaşkın şaşkın. Bücür sen de ister misin? Bir dilek hakkın da senin olsun.
Anne, bak şimdi sessizini açayım mı?
Söyle bakalım. Aç bakalım.
Sadece.
Aa Murat sihir sesi değişti.
Aa. Evet çok güzelmiş bu.
Hadi gel bakalım güzel peri. Şuna bak, ben bir perinin annesi oldum. Ama ben de peri olmak istiyorum o zaman. Böyle bir şey mümkün mü? Elif sen nasıl oldun?
Maalesef.
Nasıl periye dönüştün? Kim seni periye dönüştürdü?
Tabii ki de bücür.
Bücür mü? Bücür'ün mü sihirli güçleri var?
Evet.
Yok ya zannetmiyorum. Bu zamana kadar niye göstermemiş sihirli güçlerini bize?
Biri beni periye dönüştürdü ama söylemiyorum.
Aa söylemiyor Murat. Söylese ne olur sanki ya.
Kimi dönüştürdü?
Ama buluştuğumuz biri.
Ama peri filmlerinde ben gördüm. Anne peri oluyordu, kızı da peri oluyordu. Ben niye peri değilim?
Anne, ama bir tanıştığımız biri beni yaptı, onu söylemiyorum.
İyi tamam o zaman. Dön bakayım arkanı, kanatların falan gerçek mi ya? Baksana Murat.
Evet.
Gerçek gibi, Winx Club gibi oldu bu kız ya. Elbisesi falan şahane.
Normal dümdüz dursana kanatlar nasıl kapanıyor bak şimdi.
Bakayım. Bak bak gördün mü Murat?
Gelsene kızım.
Gerçek kanat bu.
Uçuyor ya resmen ya.
Ay dokunabilir miyim? Dur. Ay Murat.
Hayır, dokunursan bozulur.
Yok ya çok güzel. Yok tamam bozulmasın, kanatlarına hiçbir şey olmasın. Murat rengi falan şahane. Elif'in gözleri gibi
Evet.
Babamın
masmavi.
Çok güzel olmuş kızım.
hediyesi Kayseri'deki evde.
Murat sen ne istedin?
Bilmiyorum bana herhalde bir araba araba gelir artık şöyle siyah.
Sen araba mı istedin?
Yani öyle bir şey istedim ben.
Peki bu perinin arabaya sence sihirli gücü yetecek mi?
Ya bu Kayseri'de.
Kayseri'ye gidince görürsünüz.
Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Evet. Yok Kayseri'de var.
Tabii ki de hayır.
Tamam gidince görürüz peri, oraya da geleceksin o zaman, tamam mı?
Her zamanki gibi evet.
Peki nasıl böyle periye dönüştü bilmiyorum ama.
Ya şöyle şey istiyorum yalnız.
Söyle.
Elif arabada şöyle yuvarlaklar olsun dört tane, tamam mı? Böyle bir araba istiyorum ben.
Oo, pahalı bir araba istiyor ya. Perinin ona gücü yetmez.
Onu zaten hazırladım bile.
Hazırlamış bile.
Tamam.
Ya çok güzel, teşekkür ederim Periciğim.
Bana, benim içimde bu peri şimdi kaybolup gidecek, başka isteğimiz.
Ya yok yok gitmesin Elif, bir yere gitme sakın. Yarın balon var anneciğim, nereye gidiyorsun?
Evet.
Baloya hazırlanmaya gidiyorum ben çünkü. Bir...
Elif sakın gitme. Peri gitme. Eyvah gitti.
Ya gitti, nereye gitti Elif ya?
Nereye gitti bu kız ya? Ay Bücür de burada.
Ya Bücür.
Bücür sen mi verdin buna sihirli güçleri? Bak Elif öyle söyledi.
Peri kayboldu ya.
Bana doğruyu söyle Bücür. Murat odasına çıkıp bakalım mı? Odasında mı acaba?
Hadi bakalım ya.
Yürü gidip bakalım hadi.
Oh, eski halime döndüm. Annem babam gelecek birazdan. Bunu nereye koymam lazım? Buraya. Oh, bir daha ses çıkarma.
Elif'in odasına bakacağız. Yürü bakalım Elif orada mı?
Koş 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 koş.
Elif!
Elif.
Ses de kesildi. Murat kapı yine kapalı. Aç bakalım.
Elif burada.
Elif?
Ne oldu anne?
Sen biraz önce periye dönüşmüştün. Nasıl
Evet.
Ne perisi ya?
düzeldin geri? Elif lütfen.
Anne ne perisi?
Evet, periye dönüşmüştü.
Periye dönüşmüştün ya.
Anne ne perisi diyorum.
Bir dakika, bir dakika. Bu ayakkabılar.
Ha, ayakkabı kalmış. Evet, perinin ayakkabıları.
Gördün mü? Bir dakika.
Lavabosu, perinin lavabosu.
Evet, perinin labubusu ve perinin ayakkabıları bunlar. Elif Sinem bizden bir şey saklıyor. Murat odada bir şey saklıyor. Gel bulacağız.
Evet, çok güzel.
Sen kesin bir şey saklıyorsun.
Ne saklaması ya?
Bakalım Murat nereden oldu?
Evet, elbise, perinin elbisesi.
Bu elbise?
Ee,
Kanatları yok sadece.
Elif sen nasıl dönüştün? Çabuk onun formülünü bize ver. Murat formülünü bulalım.
vermeyeceğim.
Tam çekil bakayım sen oradan.
Onu bana biri verdi.
Formülünü bulalım. Bunlar boya kalemleri. Bakalım burada mı?
Bence, bence neyi biliyor musun o?
Burada da yok. Murat çekmecede de yok. Şu kutuların içine bak. Kesin bir yere sakladı Elif Sinem. Peki burada mı?
Yok ya.
Burada da yok. Elif nereye sakladın? Çabuk söyle.
Allah Allah, nerede bu ya?
Burada da yok. Elif söyler misin?
Bir söyler misin?
Murat bir şey aldı kaçıyor.
O benim ama asla vermeyeceğim.
Evet, gel buraya. Buraya gel.
Eyvah aldı kaçtı gitti.
Evet.
Çünkü bunu bana biri verdi ve vermeyeceğim.
Galiba peri tozu. Peri tozu Murat, peri tozu gördün mü?
Evet, koş koş koş.
Ya Elif lütfen beni de dönüştür periye.
Elif bize dönüştür Elif, çabuk.
Elif. Ya bizi de dönüştür ya.
O da ne? Dışarıda birisi bir kutu koyuyor Elif Sinem abla. Elif Sinem abla koş. Dışarıda gizemli bir kutu var. Aa gitti koydu kaçtı gitti, kim bu ya? Zır. Abla hadi gel, dışarıda bir kutu var.
Ne oldu Bücür? Ne oldu oğlum? Oğlum benim ne oldu?
Ya abla bir rahat bırak beni, dışarıda kutu var diyorum ya. Ya git kutuyu alsana, bak kutu orada, bak bak görüyor musun? Birisi kutu bıraktı oraya.
Çekil hadi alayım, kaçma bak dışarı.
Hayır ben de geleceğim. Bırak ben de geleceğim. Bırak dedim.
Elif Sinem ne oluyor anneciğim? Niye yerlerde sürükleniyorsun?
Anne Bücür'ü Az kalsın kaçacaktı ve kutu var.
Ne kutusu ya? Bücür niye miyavlayıp duruyor?
Hmm.
Elif ne kutusu? Çıkma dışarı. Soğuk dışarısı. Akşam akşam dışarıda ne işin var? Ay Bücür kaçtı Elif.
Ya anne!
Bücür gelir anneciğim.
Baba gel!
Murat anneciğim o kutuyu bırakanın peşinden gitti galiba.
Ya baba bücür!
Murat koş, Bücür kaçtı. Birisi gizemli bir kutu bırakmış.
Soğuk soğuk.
Sen Bücür'ü al gel. Bu kutunun içinde ne var acaba? Kapat kapat Elif Sinem dur. Üşüdün mü anneciğim? Dur kapıyı şöyle kapatalım, babam Bücür'ü getirsin. Elif o kutu neyin nesi annem ya? Aç bakayım içinden ne çıkacak. O da ne? Ya baban onu atmamış mıydı?
Bas! Heh. Ya! Şimdi anneme böyle yapacağım. Bekle bekle. Annem böcekten çok korkar. Hangisini koysam biri buraya. Biri buraya. Biri buraya. Bekle. Kumandayı aldı. Oturalım en son. Oturayım. Play.
Ah, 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 bunlar ne? Elif! Ya ay kocaman böcek. Ay elim ısırdı mı acaba? Elif bunlar nereden çıktı? Murat! Murat koş!
Bücürü yakalıyor.
Ay!
Pıs. Gülseydim ki annem bana kızar. Anneme birazcık kışkırtma. Anneme birazcık kışkırtma yapalım. O bana bazen kızıyor evi dağıttığım için. Eğlenemez miyim? Bir tane de şunu alayım. Şöyle. Tamam. Hmm. Suyu da yere atalım. Tamam, şimdi tekrardan atalım. Play.
Elif ne yapıyorsun ya? Bu kışkırtmayı bana mı yapıyorsun? Eyvah bu evin hali ne be? İki dakikada evi dağıtmış, böcekler yerlerde. Elif Sinem. Bak çok kızıyorum ha. O kutunun içinden nasıl bu çıktı ya? Ver bakayım şunu bana.
Hayır.
Elif verir misin dedim.
Hayır.
Elif ver dedim. Elif.
Tamam al.
Ver bakayım. Pause. Şimdi Elif Sinem'i dondurdum. Ben ona yapacağım biliyorum. Bakın şimdi arkadaş. Bunu bırakmayayım. Bırakırsam Elif Sinem tekrar ele geçirir. Bakayım şurada makyaj malzemelerinin içinde. İşte bu. Bununla Elif Sinem'in yüzünü boyayacağım arkadaşlar. Kumanda burada dursun. Hadi bakalım. Seni palyaçoya çevireceğim Elif. Sen bu evi bu hale getirsin öyle mi? Ya da bir dakika ya. Hızlı oynatma tuşuyla burayı Elif'e toplatabilirim aslında. Ama önce yüzünü boyayalım. Hı? Tam bir palyaço olsun. Ama çok güzel bebek gibi oldu ya bu sefer de. Burnunu da boyayalım. Şöyle yuvarlak şekilde. Tamamdır. Çok komik görünüyor. Saçlarıyla da uyumlu oldu. Hadi bakalım. Kumandanın hızlandırılma bölümünü alalım. Elif Sinem evi toplasın. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Play.
Hızlı bir şekilde toplasın evi bakalım. Evet, hızlı sardırıyoruz, sardırıyoruz, sardırıyoruz. Murat gel bak gel. Gel, yakaladınız mı bücürü? Bak bak bak. Kumandanın yeni bir özelliğini keşfettim. Hızlandırılma aşaması. Elif Sinem evi dağıttığı gibi topluyor.
Aa, kumandayı bana ver. Bana ver.
Hayır! Ya Murat verir misin kumandayı?
Kaptım. Pas. Pas dedim. Bitti.
Pause dediğinde Elif Sinem normal haline dönüyor. Dondurmuyorsun.
Nasıl dondurmuyor?
Dondurmuyorsun. Şu an hızlandırılmıştı.
Ee?
Eyvah yakaladı. Elif Sinem.
Pas.
Elif Sinem.
Seninki play defa.
Eyvah babasını yakaladı. O da ne?
Anne.
Elif Sinem o ne, bana göster.
Tıraş köpüğüdür anne bak.
Eyvah ne yapıyorsun Elif?
Şimdi bekle.
Yüzünü mü köpükleyeceksin?
Hayır, ilk benim birazcık elime koy. Çünkü bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın Elif? Avucu nasıl? O uykuda yapılmıyor muydu ya?
Hayır.
Tamam.
Biraz da kendi elime.
Sen kendi eline neden sıktın?
Şimdi görürsün.
İlk önce Elif Sinem yüzüne mi sürdün?
Oh no!
<laughs> Ne oldu ya? Kumanda kendi kendine çalıştı.
Kumanda, kumanda bozulmuş, bozulmuş kumanda.
Elif Sinem sen tıraş köpüğünü koyarken kumandaya bastın.
Ben kumandayı alıyorum. Pas, pas, pas.
Eyvah ağzına köpük girdi ya.
Ağzına köpük koyayım şöyle.
Ağzına köpük girdi. Hem palyaço oldu hem köpük gibi bir şeyler oldu. Murat ne yaptın?
Tamam, play diyeyim kaçayım mı ben?
Sen onu bana ver. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Ver. Şimdi ikisini birden donduracağım arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağız ya?
Pause. İşte bu. Harika. İkisi birden dondu. Şimdi Elif Sinem'i açacağım. Babasını öyle bırakacağım. Böyle olmadı çünkü. Elif Sinem play. Anneciğim koş yüzünü yıka koş. Koş, intikamımız kötü olacak koş. <laughs> Elif Sinem baban arıza verdi ötüyor. <laughs> Hayır. Hayır ben basmadım kumandaya. Ya basmadım. Basmadım. <laughs> Murat öyle kal. Şimdi arkadaşlar Murat'a ne yapacağız? Ya da neyse ya. Şu an can çekişiyor. Play'e basayım da yüzünü yıkasın. Play.
Oh.
Koş yüzünü yıka koş. Murat düşeceksin yavaş.
Ne yapıyor bu şaşkınlar ya? Kutu nerede? Aa, abiş kutuyu almış. Ya kutu getireceğine bana bir tane mama getirselerdi ne olurdu sanki? Of, gelen yok giden yok.
Murat kumandayı ele mi geçirdin?
Bir pause.
Aa bücür dondu. Elif bücür dondu.
Şant yapayım sen.
Koş bücür dondu anneciğim.
Yapayım mı?
Hayır yapma sakın. Play yap.
Play!
Elif play yap kaçsın bücür.
Play! Pas! Pas, pas.
Elif gel gel ne yapacağım ver. Gel gel. Ne yapacağız biliyor musun şimdi? Bir tane iki tane korkunç maske takacağız. Biri sana biri bana. Babana play yapacağız. Elif sakın. Elif sakın dedim. Ya intikamını mı alacaksın?
O bana yapamazdı.
Elif, Elif dedim. Anneciğim yapma sakın. Elif.
Yapmayacağım da korkunç Marcelo şok diye yüzüne getireceğim.
Ha, korkunç maskeyi mi takalım ilk önce?
Evet, ilk.
Hadi gel gel. İlk önce korkunç maskeleri takalım ikimiz. Bak burada korkunç maskeler var.
Bunu ben takayım.
Sen mumyayı tak.
Tamam mı? Sen mumyayı tak. Ben de bu zenciyi takacağım. Kıvırcık zenci. Elif hadi başlıyoruz. Elif hazır mısın? Babanı korkutacağız hadi. Oo, kocaman köpük yaptı. Şimdi tam karşısına geçeceğiz, yaklaşacağız yüzüne. Kumanda nerede kumanda? Eyvah, kumanda kayboldu. İşte burada kumanda. Şimdi play'e bastığım anda baban korkacak.
Ben açayım böyle tutayım çünkü çok gözüm ağrıyor.
Tamam anneciğim. Elif Sinem mumya oldu arkadaşlar. Ben de zenci bonus oldum. Şimdi play'e bastığım anda korkacak. Önce onu arkana sakla. Önce onu arkana sakla. Korktuğu anda, tamam mı? Anladığı anda yapacaksın. Tam tut yüzüne. Harika. Hadi başlıyoruz. Play.
Anne!
Korktu kaçıyor baban Elif. Eyvah. <laughs> Elif Sinem ne yapıyorsun?
Pause, pause lütfen.
Pause. Tamam Elif, ne yapacak?
İkimiz ama pause olmaz. <laughs> O pause ama.
Kumanda çalışmıyor. İkinize birden pause.
Durdur beni lütfen.
İkinize de pause. Elif Sinem play.
Oh, bırak.
Bir, iki, üç. Hey dedim, intikam zamanı. <laughs> Elif Sinem ne yaptın sen?
Okay.
Eyvah, baban çok komik görünüyor ya. Şuna burnuna bak. Elif anneciğim git ellerini yıka hadi.
Ay.
Yeter bu kadar köpük şakası, yeter Elif.
Şaka yapmayacağım, oynayacağım.
Annem. Pause. Elif Sinem bu köpük işini çok abarttı. Hemen bunu kaldırmam lazım. Böyle dur Elif Sinem. Ay bununla her yeri batırdılar ya. Ne yapsam acaba, ne yapsam acaba? Şuraya çekmeceye koyalım. Hah, tamamdır. Elif Sinem dondu kaldı arkadaşlar. Acaba ne yapsak? Maskeyi de yere düşürmüş. Acaba ne yapsam Elif'e, ne yapsam Elif'e? Bu böyle olmayacak. En iyisi play yapayım, ellerini yıkasın. Play. Elif. Şuna bak, oyun oynuyor ya. Koş ellerini yıka çabuk. Baban geliyor kızım, koş. Çok kötü intikam alacak. Doğru banyoya koş, bak baban yüzünü yıkıyor. Peşinden gelecek çabuk.